Anlatacak olduğum konu olmuş bir olay. Kız istemeye gidecekler. Biz de nasıl konuşuyoruz anlayasınız diye bunu anlatıyorum. İstemeye gidecek olan kişi çocuğun hal ve hareketlerini beğenmiyor. Çocuk hoşuna gitmiyor ama çocuğun annesi onun hanımının yakını. Böyle olunca gitmekten başka çaresi yok. İşin hakikati çocuğun davranışları, insanlara saygısı ya da akli durumu hoşuna gitmiyor. Hanımından dolayı istemeye gidecek. Gitmezse hanımının yeğeni darılacak. Gittikleri yerde de bu istemeye giden o yaşlı amcamız kızın babasına da hakikati anlatmak istiyor. Ben buraya istemeye geldim diye sen benim için kızını verme. İyi tetkik et, iyi araştır, ona göre kızını ver. Ben kefil değilim manasına gidiyorlar. Köy şartlarında odalar var. Odaları ayıran öyle tuğla falan yok. Bir tahta, bir oda ile diğer odayı bölen, ayıran bir tahta. Yani siz burada ne konuşursanız yan taraf duyar. Böyle bir ortamda o yaşlı amcamız kızın babasına diyor ki, oğlumuz var ya diyor, yakışıklı dersen yakışıklı. Bunu sesli söylüyor ki yandaki kadınlar da duysun, hanımının yeğeni de duysun. Duymasını istediğini bu şekilde söylüyor. Bizim oğlan var ya diyor. Adam da yakışıklılık istersen yakışıklı, boy istersen boy, endam istersen endam. Bunu sesli söylüyor. Geliyor, diyor ki akıl istersen işaret ediyor. Artık konuşmuyor. Konuşursa yanındakiler de duyacak. Akıl istersen diyor yok. Ama yok olduğunu söylemiyor. İşaretle. Biz de şimdi konuşuyoruz ama bazı şeyleri yüksek sesle söylüyoruz. Bazılarını işaretle söylemek mecburiyetindeyiz. Niye? Çünkü konuştuğun zaman arkasından ne gelecek belli değil. Böyle bir dünya, böyle bir dünyadan kurtulmak için bir gayretimiz var mı? Bir mücadelemiz var mı?